Bu videodan sonra onlarca çeşit lokumu evinizde yapabilirsiniz. bir bardak mısır nişastası, beş bardak su, beş bardak toz şeker, yarım çay kaşığı limon tuzu. Yaklaşık bir saat boyunca hiç durmadan karıştırarak kısık ateşte pişiriyoruz. Püf noktası tencereden aldığımız numuneyi buzlu suda bekletmek ve bu şekilde çektiğimizde kopmayacak kıvama kadar pişmesini sağlamak. Nişastanın yapışması için nemlendiriyoruz, nişastayı ekliyoruz, daha sonra lokumu bu şekilde akıtıyoruz. Üzerini tekrar nişastalıyoruz. Yaklaşık bir gün bekledikten sonra lokumumuz açılmaya hazır. Kaymaklı, çikolatalı, fındıklı neli yapmak istiyorsanız o şekilde lokumunuzu yapıp sarabilirsiniz. Ölçüleri göz kararıyla yapmaya çalışırsanız muhtemelen lokumunuzu çöpe atacaksınız. Ölçülere uyup testler uyguladığınızda gerçek lokumu siz de evinizde taze şekilde yapabilirsiniz. Zahmetli ve ustalık isteyen bir iştir. İlk seferde yaparsanız kendinizi maharetli sayabilirsiniz. Umarım ustalarımız bize kızmaz. Afiyet afiyetle.